Evet. Nerede kaldık? Ne bileyim ben nerede kaldık? Barış'ı bulduk. Kadıköy Çarşısı neresiymiş? Bakacağız. Biraz kural ihlali yapacağız. Mecburiyetten kural ihlaliyle bir şey bilmediğimiz için şeyden doğru. Nereden doğru? Bir yerden gideriz işte ya. Şurada bir navigasyona bakarız. Moda'dan da geçebilirdik ama kestirmeden. Hemen sol taraf böyle devam edersek Hasanpaşa. Böyle bir kilometre ilerimizde bilmeyenlere söylüyorum. Fenerbahçe stadı var. Saygıdeğer arkadaşlar. Karşımız Moda. İşte falan filan. İşte sonradan İstanbul'la bu kadar anlatıyor. Ne kadar İstanbul'da olup da hala öğrenemeyen varsa selam olsun. İstanbul'da öğrenmek diye bir şey yok abi. Tıt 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 tıt. Bak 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 bak. Evet, sizin yüzünüzden bize kızıyorlar. Vallahi billahi. Sonra işte ya. Herkes. Evet, harikasın. Esmer çocuk. Ses çıkartıyorsun. Şurada bir iki tabela var. Yazıyorum burada Balıkçılar Çarşısı diye. Kadıköy Meydan. Tamam. Gidelim. İnşallah trafik kurallarını şettirmeden, hileyle cebren etmeden kibar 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 kibar. Sessiz, sakin, güvenli bak. Bunları da acemiler biliyor böyle. Amcam oradan ateş ediyor. Bu buradan ateş ediyor. Derken o acemi bu bilmiyor. Derken gidiyoruz.
Ali Usta ev yemekleri. Başka bastığım çok güzel. Nasıl diyor? Moda. Gloria Otel. Geldik. Nerede? Semtin köfteci su. Her akşam canlı müzik kim? Kim olduğu belli değil ya. Durak. Bakacağız. Ya. Şu, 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 şu. Yazalım. Balıkçılar Çarşısı. Aha. Tamam, bunu anladık. Bu ne? Bunu da anladık.
Alo.
Bir sürü yer çıkıyor. En güzeli sen konum at bakayım. Ben sahile indim.
Metin abi bir iki dakika müsaade et, buradan çıkayım.
Tamam. Ben
Bunlar yemek yiyorlar. Şuradan çıkayım, atayım konum sana.
yak şey iskeleye doğru çıkayım ben o zaman.
Tamam tamam işte aşağı, aşağı iskeleye doğru şu an.
Tamam, hadi görüşürüz.
Buradan yüz metreymiş yani Hasan abi öyle diyor da.
Tamam tamam.
Şimdi kalkıyorum ben zaten.
Hadi görüşürüz. Aha. Bizim şuradan bir dönmemiz lazım abi.
Vızır vızır Kadıköy. Kadıköy çarşı. Dosta düşmana karşı. Evet. Burada bir yerdeydi iskele. Tamam. Şurada olması lazım.
Hani senden saklayacağım zaten.
Evet. Barış'ı beklerken kapatalım.